Kaç çeşit diyaliz yapıyorsunuz?
Şimdi genel anlamıyla bunun adı böbrek yetmezliğinde böbrek yerine geçen tedavi yöntemleri.
Tedavi.
Dünyada 3 yöntem var. En önemlisi, tabii bizi daha çok şeyden bahsedeceğiz, periton diyaliziyle hemodiyalizden. Ama en önemlisi ve en seçkin yöntem transplantasyon, yani renal böbrek transplantasyonu.
Yani son dönem böbrek hastalığı eğer geri dönüşümsüz olduğuna karar verilirse bu hastalarımız transplantasyon listesine mi yazılır?
Aha. Hayır, hemen yazılmazlar. Çünkü o listeler çok acil hastalar olan listelerdir. Girse bile en altlarda yer alırlar. Oradan bu daha çok canlı, yani akrabası, birinci derece akrabası, eşi, akraba olmayan ki en çok birinci derece akraba böbreğini verir.
Uzun bir süre beklerler.
Ondan sonra da eş vardır sırada. Daha sonra akraba olmayan öyle gönüllüler de var tabii ki, yani hani baştan, ama onlar %3'ü 4'ü geçmezler. Oranları toplam böbrek şeyinde. <clears throat> Eğer diyalize girmeden hasta böbrek nakli olabilirse bu çok güzel bir şey. Vücudunuza hiçbir damar, bir cerrahi işlem yapılmadan olmaz mı?
Böyle bir vaka var mı hocam?
Şu ana kadar 2012'de yapılan vakaların yaklaşık 500 tanesi preemptif dediğimiz, yani hastalık diyaliz başlamadan önce yapılan böbrek nakilleridir. Bunun adı preemptif böbrek naklidir.
En başarılı nakil bunlar olur. Çünkü hastaya dışarıdan bir işlem yapılmadan direkt tam tedavi olur.
En başarılı tabii ki.